Merhaba arkadaşlar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda aylık bazda çok ucuz hale gelen Cante, Aksue, Pamel, Vestel ve Hektaş hisselerini inceleyeceğiz. Biliyorsunuz aylık olarak uzun vade için uyguladığım bir strateji vardı. Bu stratejide R S I combo indikatörünü kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle aylık grafikte çalışıyoruz. elli seviyesine bir yatay çizgi çekiyoruz arkadaşlar. elli seviyesinin altında kaldığı aylarda ve kırmızı bir düşüş mumuyla kapanış yaptığı aylarda bütçemizden ayırdığımız eşit miktarlarla aylık kademeli olarak toplama yapıyoruz arkadaşlar. Tabi burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Bu aylık ucuz kalan hisseleri inceledikten sonra sizlerden istek olarak gelen Fonet, B M S Çelik, A R D Grup ve Smartiks yazılım hisselerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Cante ile başlıyorum. Cante hissesinde şöyle bakın, Mart ayında elli seviyesinin altında ilk kapanışını yapmış. Sonrasında Ağustos ayında bir kapanış yapmış. Ekim ayında bir kapanış daha yapmış. Ve Aralık ayında bir kapanış daha yapmış arkadaşlar. Buralarda bütçemizden ayırdığımız eşit miktarlarda aylık olarak toplama yapabiliriz. Ee, çok güzel çalışan bir stratejidir arkadaşlar. Uzun vadede muhteşem kazançlar getirir. Şöyle Cante hissesinin mali tablolar analizini de yapmıştık. Herhangi bir sıkıntı görmemiştik. Onun da kartını şuraya bırakıyorum. Buradan ayrıntılı olarak inceleyebilirsiniz. Diğer hisselerin mali tablolar analizini yapmadık. Uzun vade için toplamayı düşündüğünüz hisseler için mutlaka bilanço analizi yapmanızı öneririm arkadaşlar. Sağlam, güvendiğiniz, batmayacağını düşündüğünüz hisseler için bu stratejiyi uygulamanızı öneririm. Şimdi Aksu'ya hissesine geçelim. Aksu'ya hissesinde de şöyle Ağustos'ta elli seviyesinin altında kapatmış. Eylül'de, Ekim ayında yine elli seviyesinin altında kapatmış. Kasım ayında yeşil mum geldiği için herhangi bir eklemeye gerek yok ve Aralık ayında tekrardan elli seviyesinin altında kapatmış. Bakın daha önce Mayıs iki bin yirmi birde elli seviyesinin altında bir ay kapanış yaptıktan sonra şöyle muazzam bir yükseliş gelmiş. yüzde dokuz yüz elli sekizlik. E, gayet iyi arkadaşlar. Tabi burada uzun vadeden e, kastım bir iki yıl elinizde tutmayı düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar uzun vade için. Daha öncesinde bakın iki bin yirmi yılının Mart ayında elli seviyesinin altında kapattığını görüyoruz. O zamanki kapanışında fiyat üç nokta seksen dörtmüş ve bir daha elli seviyesinin altına Mayıs iki bin yirmi bir yılında e, düşmüş ve kapanış beş nokta otuz sekizmiş arkadaşlar. E, bu stratejiyle kaybetme ihtimaliniz çok çok düşük arkadaşlar. Şimdi Pamel hissesine geçiyorum.
E, Pamel hissesinde de e, bakın Aralık ayında elli seviyesinin altında kapatmış ve öncesinde e, Haziran ayında elli seviyesinin altında kapatmış. Burada da daha önce elli seviyesinin altında kapanışlar gördüğümüz dönemde e, bakın Mart iki bin yirmi döneminde elli seviyesinin altında kapatmış e, ve daha öncesinde e, iki bin on dokuz yılında birkaç ay böyle elli seviyesinin altında kapatmış. Mart ayında elli seviyesinin altında kapattığında e, kapanış fiyatı bir nokta onmuş e, ve akabinde gayet güzel bir yükseliş gelmiş arkadaşlar. Şöyle baktığımızda muazzam bir yükseliş görüyoruz arkadaşlar. yüzde otuz yedi bin altı yüz otuz beş. Çok ciddi bir yükseliş olmuş zirvesine doğru. Şöyle Mart iki bin yirmide bu hisseyi almış olsaydınız bir lira on kuruşluk fiyattan ve zirvesinde e, görüyorsunuz üç yüz kırk yedi liralara kadar çıkmış arkadaşlar. Hatta iğne attığı yere bakarsak dört yüz on üç liralara kadar çıktığını görüyoruz hissenin. Muazzam bir yükseliş yaşamış gerçekten ve şu anda e, tekrardan uzun vade için aynı fırsatları yakalama imkanı var. Hissenin şu anda düştüğü fiyat yüz yirmi sekiz T L arkadaşlar. E, fakat dediğim gibi muhakkak bir hisseyi uzun vadeli olarak tutacaksanız mali tablolarını, bilançolarını her döneminde muhakkak incelemenizi, eğer uygun görürseniz firmaya ortak olmanızı öneriyorum arkadaşlar. Şimdi bu listeye yeni eklenen iki tane firma var. Bir tanesi Vestel, diğeri de Hektaş. Vestel'de şu anda çok uygun fiyatlandığını düşünüyorum. Aralık ayının kapanışı itibariyle elli seviyesinin altında çok hafif sarktığını görüyoruz arkadaşlar. Daha önce elli seviyesinin altında ne zaman sarkmış derseniz şuralarda çok yaklaşmış. E, Haziran iki bin yirmi ikide. Yani bu stratejiye göre burada almış olsanız, Haziran iki bin yirmi ikide almış olsanız zirvesine e, yüzde iki yüz birlik e, yükseliş görüyorsunuz. Veyahut da daha önce bakın şurada iki bin on sekiz yılında e, Ekim ayında, Kasım ayında, Aralık ayında ve Ocak ayında elli seviyesinin altında kapattığını görüyoruz. Ve oradan zirvesine doğru baktığımızda yüzde bin yüz doksanlık bir yükseliş arkadaşlar. Şimdi Hektaş'a bakalım. Evet, Hektaş da Aralık ayı itibariyle elli seviyesinin altına sarkmış durumda. Aylık olarak belirttiğim gibi e, bütçenizi altı ya da sekize bölebilirsiniz. Ben genellikle sekize bölmeyi tercih ediyorum. E, aylık olarak elli seviyesinin altında kaldığı sürece eşit miktarda e, toplama yapabilirsiniz arkadaşlar. E, tabii düşüş mumunun da olduğunu görmek lazım. Bakalım daha önce ne zaman elli seviyesinin altında kapatmış. Şöyle bir inceleyelim Hektaş'ı. Evet, Hektaş daha önce elli seviyesinin altına düştüğü tarih Ağustos iki bin on üç arkadaşlar. Ağustos iki bin on üçten beri Hektaş elli seviyesinin altına düşmemiş arkadaşlar. Ve o zamanki fiyat sıfır nokta sıfır altı gözüküyor. Ve gördüğü zirve fiyatlar elli bir lira seviyelerinde, muazzam bir yükseliş arkadaşlar. Şimdi sizlerden istek olarak gelen hisselere geçelim. Evet, Fonet'le başlayalım arkadaşlar. Evet, günlük grafiğimize dönelim. R S I Combo indikatörünü kapatıyorum. Bunun yerine Williams V I X Fix indikatörünü ekliyorum arkadaşlar. Evet, Fonet hissesine bakalım. Evet, Fonet hissesi şu anda şurada altı nokta yetmiş bir seviyesinde bir direnci vardı. Bunu kırdı arkadaşlar. Bugün de üzerinde kapattı. Şöyle ilk etapta yedi nokta kırk üç seviyesindeki Kaufman hareketli ortalamasına doğru ve hatta yedi nokta altmış iki seviyesindeki Fibonacci direncine doğru bir hareket bekleyebiliriz. Ee, şurada dip çalışmasını da tamamladığını görüyoruz. Yeşil mumlar griye dönmüş. View Trend indikatörümüz ise iki gün önce ala dönmüş arkadaşlar. Bu güzel, e, ama burada asıl önemli olan Kaufman hareketli ortalaması yedi nokta kırk üç seviyesi. Bunun üzerine atabilecek mi ve üzerinde tutunabilecek mi? Önemli olan bu arkadaşlar. Böyle bir durumda, e, hareketin dokuz nokta on yedi seviyelerine doğru yükselişinin devamını görebiliriz. Buralardan bir dirençle karşılaşırsa ilk etapta altı nokta yetmiş bir seviyesi destek görevi görecektir. Orası da kırılması durumunda beş nokta doksan bir seviyesine doğru düşüş görebiliriz arkadaşlar. Şöyle haftalık grafiğine bakalım. Bakalım haftalıkta ne durumdayız. E, haftalıkta Kaufman hareketli ortalamasına kadar, e, fiyatın yükseldiğini, e, fakat üzerine atamadığını görüyoruz. Yarın bu Kaufman hareketli ortalaması olan altı nokta seksen dokuz seviyesinin üzerinde bir kapanış yapabilirse önümüzdeki hafta için, e, güzel olacaktır arkadaşlar. dört saatliğine bir bakalım. Evet, dört saatlikte, e, hissemizin iki Ocak tarihinde ala döndüğünü görüyoruz. Fakat, e, şu gri mumların boyu çok kısa, e, ve kahverengi çizginin neredeyse altına sarkmış durumda. Bu hareketin güçsüz kaldığını gösterir. Zaten buralarda bir dirençle karşılaştığını da görüyoruz arkadaşlar. E, bakalım yarınki kapanış, e, bu hisse için önemli olacak. En azından şu anda dört saatlikteki Kaufman hareketli ortalaması olan altı nokta altmış seviyesinin üzerinde olması güzel. E, yeni girişler için bir yarının, e, kapanmasını, bir haftalık kapanışı görmek gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir diğer hissemiz B M S Çelik. Evet, B M S Çelik hissesi şu anda haftalıkta on yedi nokta sıfır dokuz seviyesindeki Kaufman hareketli ortalamasının üzerinde gözüküyor. Fakat daha hafta kapanmadı. Yarın da on yedi nokta sıfır dokuz seviyesinin üzerinde kalması durumunda buradan desteğini aldı, yönünü yukarı çevirdi diyebiliriz. İlk etapta böyle bir durumda on sekiz nokta on yedi seviyesine doğru bir hareket görebiliriz arkadaşlar. E, şöyle günlüğüne bir bakalım. Evet, günlükte de Kaufman hareketli ortalaması olan on yedi nokta on dokuz seviyesinin üzerindeyiz. E, bu güzel.
Fakat yeni girişler için en azından şu on sekiz nokta on altı seviyesindeki Fibonacci direncinin yukarı yönlü kırılması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. E, View Trend indikatörümüz de yirmi dokuz Aralık'ta e, ala dönmüş. E, güzel. Şöyle dört saatliğine bir bakalım. Evet, dört saatlikte de hissemiz iki Ocak tarihinde ala dönmüş. Bir sonraki mumda hareket çok güçsüzleştiğini görüyoruz. Gri mumlar çok kısa ve sonrasında yukarı yönlü ilerleyememiş zaten arkadaşlar. Şu anda e, bir belirsizlik içerisinde gibi gözüküyor. Bir yarının da kapanmasını beklemek lazım arkadaşlar. Şöyle en azından şu daha önce dirençle karşılaştığı on yedi nokta altmış dokuz seviyesinin üzerinde kapanabilirse önümüzdeki hafta için yükselişin devamını bekleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir diğer hissemiz A R D Grup Bilişim. E, bu hisse için e, son videomda da söyledim. Twitter hesabımda, X hesabımda bir e, paylaşımda bulunmuştum. Şöyle dört saatlik grafikte bir paylaşım yapmıştım arkadaşlar. E, paylaşım yaptığım e, gün şöyle yirmi dokuz Aralık tarihiydi. Hissenin dört saatlikte ala döndüğünü söylemiştim ve e, hareketin ilk etapta yirmi altı nokta doksan altı seviyesine doğru devam etmesini beklediğimi söylemiştim ve günlük kapanışı da zaten e, o seviyede yapmıştı arkadaşlar. E, sonrasında bu seviyenin geçilmesi durumunda e, ilk direncin yirmi sekiz nokta yetmiş, burası da geçilirse eğer hedefimizin otuz üç nokta doksan sekiz veya otuz dört diyebiliriz. Hedefimizin otuz dört olduğunu söylemiştim arkadaşlar. E, şu anda otuz dört hedefine doğru ilerliyoruz. Bugün itibariyle hissemiz günlükte de ala dönmüş durumda. V I X Fix indikatörüne de baktığımızda gücünü kaybetmemiş gözüküyor arkadaşlar. Ben ilk etapta hedefimiz dediğim gibi otuz dört seviyesine doğru e, yükselişin devamını beklerim. Şöyle baktığımızda yüzde onluk bir mesafe var arkadaşlar. Ama her zaman için dirençler üzerinde iki günlük e, kapanış görmek lazım. E, bugün ilk kapanışını yaptı arkadaşlar. E, aceleci olmamak lazım. yirmi sekiz nokta yetmiş iki seviyesinin üzerinde yarın da bir kapanış görürsek ve e, düşüş görmezsek, şöyle bir yükseliş görürsek hareketin dediğim gibi otuz dört seviyesine doğru e, devam etmesini beklerim arkadaşlar. otuz dört seviyesi de önümüzdeki hafta kırılması durumunda bir sonraki hedef olarak kırk iki nokta altmış altı seviyesini düşünebiliriz arkadaşlar. Buralarda e, yarın bir e, dirençle karşılaşması durumunda yirmi sekiz nokta yetmiş seviyesi bu sefer destek görevi görecektir. E, buralara kadar belki bir e, düzeltme yapıp buradan tekrar desteğini alıp yönünü tekrardan yukarı yönlü de çevirebilir. yirmi sekiz nokta yetmiş seviyesi kırılırsa eğer Bir alt desteğimiz yirmi yedi seviyesinde arkadaşlar. Burasının da kırılması durumunda yirmi beş nokta yirmi iki seviyelerinde Kaufman hareketli ortalamamız ve yirmi dört nokta kırk dört seviyesinde bir desteğimiz daha var arkadaşlar. Şimdi bir diğer hissemiz Smartiks yazılım. Smartiks yazılım bugünkü yükselişiyle birlikte Kaufman hareketli ortalamasına kadar, yani otuz altı nokta yetmiş üç seviyelerine kadar bir yükseliş gösterdi. Fakat orada dirençle karşılaşıp, e, bir miktar geri çekildiğini görüyoruz. Bakın hisse, e, şöyle bir dip çalışmasını şu bölgelerde tamamladıktan sonra V I X Fix, e, indikatörümüz gri mumlara dönmüş ve ondan sonra da yükselişin başladığını görüyoruz. Fakat önemli olan seviye dediğim gibi, e, otuz altı nokta yetmiş üç seviyesi Kaufman hareketli ortalaması. Yarın bunun üzerine atabilirse ve aynı zamanda otuz sekiz nokta kırk sekiz seviyesindeki Fibonacci direncinin de üzerine atabilirse önümüzdeki hafta için, e, kırk sekiz nokta yetmiş seviyelerine doğru bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar bu hissede. E, bakalım şöyle dört saatliğine bir bakalım. Evet, dört saatlikte de hissemiz bakın, e, üç Ocak tarihinde, e, ala dönmüş. Sonrasında bir yükseliş gelmiş. Şu anda kanalın üst seviyesinde. Bakalım buralardan bir dirençle karşılaşabilir. E, böyle bir durumda otuz üç nokta on Kaufman hareketli ortalamasına doğru böyle bir, e, geri çekilme görebiliriz dört saatlikte. Ama buralardan ben bir destek bulabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Haftalığına bakalım. Haftalıkta da Kaufman hareketli ortalamasının üzerindeysek güzel derken Kaufman hareketli ortalamasının üzerinde olduğumuzu görüyoruz. Zaten geçtiğimiz haftaki düşüşün, e, yirmi yedi nokta seksen seviyesinde Kaufman hareketli ortalamasına kadar olduğunu ve buradan destek aldığını görüyoruz. E, gayet güzel. Bu haftayı böyle olumlu bir şekilde kapatabilirse önümüzdeki hafta tekrardan yükselişin devam etmesini bekleyebiliriz SmartX hissesinde. Ama dediğim gibi şu seviyenin en azından yarın üzerine attığını görmemiz lazım arkadaşlar. otuz sekiz nokta kırk sekiz seviyesi. Bu akşam aktaracaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle.